Bütün ölüler, kevnü mekanın bütün ölüleri mezarından ayağa kalkacaklar. İşte o sahnede, o anda, o zamanda, o noktada faiz yiyenler bakın. Faiz yiyenler de aynen mezarından kalkacak. Gözünüzün önünde canlandırın biraz. اَلَّذ۪ينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا لَا يَكُومُونَ. Kıyamet sabahı ayağa kalkmayacaklar, illa ancak kalkacaklar. Kema yakumüllezî yetehabbatuhu şeytanu minel mes. Yeryüzünde aldığı faizden, verdiği faizden, yediği faizden dolayı, şeytanla temasta olduğundan dolayı, şeytanın çarpmış olduğu ağzı bir tarafa, burnu bir tarafa, salyalar akıyor, her tarafı delinmiş, deşilmiş, kırılmış bir vaziyette, şeytan çarpmış bir insan gibi mezarından kalkacak. Bütün yeryüzünün insanları o mezarından bu haliyle kalkan insanların faiz yediğini derhal anlayacak diyor. Faiz yiyenlerin faizci olduğunu herkes anlayacak. Daha mezar başında. Ayet kema yakumüllezi, şunun gibi kıyama, kıyamete, mezardan çıkmaya, kalkmaya başlayacak ki yetehabbatuhu şeytanu, şeytan onu pençelemiş, parçalamış, minel messi, messe yemessü temas, dokunmak, çarpmak demek. Düşünün yani yüz yirmi kilometre süratle giden bir kamyon bir adama çarpsa ne olur? Şeytan çarpmak. Bu haliyle mezarından kalkacak. Yeryüzündeki milyarlarca insan, ha şu adam ya bak faiz yemiş diye çoluk çocuk herkes anlayacak diyor. Yani rusvay olacak, rezil olacak, yeryüzünün en şerefsiz adamı olacak. Hadi yiyin bakayım Müslümansanız faizi. Yüzde doksan dokuzu Müslüman olan Türkiye insanlarının ekonomik sistemine bakın Allah aşkına. Ne böyle faiz Fransa'da, Almanya'da, ne Patagonya'da, ne bilmem dünyanın hiçbir yerinde görülmüş bir şey değil. Kur'an'ın hükmüne göre bu hadise Allah ile resmen savaşmaktır.